<laughs> Orada kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zabadak dedi. Ben de Vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekrar de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? kimden kaçıyor orada? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hay tamam, ben zaroşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da, şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani, devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta durduğundaydı, ben barık yedeceğim evimde şu anda yatır olacağım. Yatır. Yatır olacağım, yatır. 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 Dayı inşallah. Ulan tamam. Yüzün gözün gülmez de. İnşallah kanunu çiğneyen sensin. Suçlu olan benim. <laughs> Ana, tekerim bir şey yok.